Merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's 20. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Golden Freddy ne demek hatırlamıyorum ya? Bak biz arkadaşız, ne demek hatırlamıyorsun? Biz seninle arkadaş olduğumuzu bile hatırlamıyorum. Sen kimsin ki? İyi hadi gel benimle, tamam. Yok, şuradaki şeyleri söndüreceğim. Buradakileri söndürmem lazım. Buraya biri böyle bir şey yapmış. Yapacak bir şeyim yok. Kır kır bunlar. Bazıları sönüyor, bazıları sönmüyor. Mecbur kırmam lazım. Bunlar görünmeden. Bonnie'yi de kurtarmanın bir yolu olmalı ama ben onu şimdi nasıl kurtaracağım bilmiyorum. Neyse, birinci arkadaşımı kurtardım. Sonra Foxy vardı. Foxy'nin de nerede olduğunu bilmiyorum. Orada Chica var galiba. Chica orada. Chica'yı gördüm orada. Chica var camda. Nasıl yapacağız şimdi? Ben bir an önce eve gireyim de. Burada kim var? Aha, orada Foxy'yi gördüm ben. Neler gelmiş onların başlarına. Ben ne yapıyorum? Ben uzun zamandır uyudum mu? Ne oluyor? Hiçbir şey hatırlamıyorum ben. Bonnie orada zaten. Bonnie'yi oradan kurtaramıyorum. O iptal zaten. Görmeden önce kaç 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 kaç. Bir de ben nereden gireceğim şimdi? Ben evin yolunu bile unuttum. Neyse şuradan gideyim. Heyecanlandım çünkü. Şuraya bir tane de biz şalter koyalım da bari. Kimse kapıdan açamasın hiç değilse. Tamam, daha iyi oldu böyle. Golden Freddy. Bak tamam, benim adım yani Golden Freddy olabilir ama ben seni tanımıyorum. Burasının da neresi olduğunu bilmiyorum. Yani bana söyle burası neresi? Yani ben buraya nereden geldim? Yani neresi burası? Ben sizi bile tanımıyorum. Siz kimsiniz ya? Allah Allah, ben sizi tanımıyorum. Bu kadar basit yani. Bu kadar net. Neyini anlamıyorsunuz ya? Allah Allah, niye beni kaçırdınız, buraya götürdünüz ya? Golden Freddy ne diyorsun sen? Ben seni kaçırmadım. Golden Freddy dalga mı geçiyorsun benimle? Ben sana öyle bir şey yapmadım. Ben sana bir şey yapmam. Niye yapayım ya?
Ya bunu yapınca elime ne geçecek? Söylesene bana. Söyle. Söyle söyle. Çekinme söyle. Bunu yapınca benim elime ne geçecek? Söyle bakayım. Sen söyle, korkma, sen söyle. Benim elime ne geçecek? Söyle bakayım sen. Söyle söyle, direkt söyle. Ne geçecek benim elime bunu yapınca Golden Freddy? Ha? Söyleyecek misin? Tabii söyleyemezsin çünkü. Korkuyorsun. Bak tamam, hafızanı kaybettiğini biliyorum. Ama bir şekilde geri gelmesi lazım ya. Böyle olmaz. Bak bugün 1 Nisan 2001 olmuş. 1 Nisan'dayız hala demek ki. Bitmemiş o gün daha. Haftaya da 8 olur herhalde, ne bileyim. Nisan'ın 1'i bugün. Daha gün bile bitmemiş. Öğlen olmuş saatten bakılacağı üzere. Sen şimdi hiçbir şey hatırlamıyor musun? Kaç defa daha söyleyeyim? Sen de ya da kaç defa daha duymak istiyorsun? Hatırlamıyorum. Bu kadar basit. Geri zekalı mısın nesin ya? Anlamadın, anlama kıtlığın mı var senin ya? Golden Freddy yeter. Yeter. Bak senle çocukluktan beri arkadaşız biz. Hatta bebeklikten beri. Ailelerimiz tanışık yani. Arkadaşız yani biz bayağı zamandır. Hatta kardeşiz seninle biz. Hem yani kardeşim olduğunu öğrenmeden önce de arkadaşımdın. Şimdi kardeşimsin. Hem arkadaşımsın hem kardeşimsin. Öz, öz kardeşimsin hep benim. Bak bu olmaz, günahtır. Yapma ya. Yapma, bırak. Niye yapıyorsun? Hadi. Bir şekilde sana hafızanı yerine getirecek bir şey bulmamız lazım. Ama ne yapacağız bilmiyorum valla. Ah Freddy, bir bilsem. Bir bilsem, ben her şeyi hatırlıyorum aslında ama işte senin bu böyle bir sana böyle bir yalan söylemek zorunda kaldım. Yapacak bir şeyim yok. Ama bilerek yapmadığımı bil. Ben bilerek yapmadım. Neyse. Yakında her şeyi öğrenirsin. 20. bölümün sonu. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu videoya istediğiniz beğeni ve istediğiniz like atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.